Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Katil Ahmet Aga'dan kurtulma oynayacağız. Aşağıdaki abone ol ve like at tuşuna basabilirsiniz. Basmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Onları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ölmüyorum hiç. Heh, öldüm. Arkadaşlar. Roblox'u yükleyip bunu siz de oynayabilirsiniz yani. Ama geçeceğiz bu sefer. Olamaz, öldük. La adam yüzünden düştüm yere ya. Ben ölmedim, yaşasın arkadaşlar. Bazenlere böyle yere değince ölmüyoruz arkadaşlar. Evet, şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da ve şuraya atladık. 3 blok kaldı. Buraları da atlarsak. Hadi, yes. Evet arkadaşlar. Birinci yere geçtik. İkinci yere geldik. Yani labirente. Ben zaten yolları biliyorum bu taraftan. Siz de izleyip öğrenebilirsiniz yani. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şuradan da evet. Buradan da çıktık. Şuradan şöyle tırmanalım. Ah, tırmanamadım. Heh, tırmandım arkadaşlar. Şurayı da. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunun basit bir yolunu biliyorum. Şuradan atladım. Evet, böyle daha basit oluyor arkadaşlar. Çünkü buralardan geçerken atlayamıyorum. Yerim değdim ya. Yok değil mi? Değil mi? Ölmedim. İyi oldu. Evet, şuraya da. Şuraya da. Evet arkadaşlar. Burayı da şöyle geçelim.
Evet, üçüncü yere de geçtik. Dördüncü yere geldik. Mavi, kırmızı ve sarı. Evet arkadaşlar. Dördüncü yere de geçtik. Beşe geldik. Şuraya atla. Şuraya atla. Şuraya da. Şuraya da atla. Evet. Ay ölme. Heh, evet. Arkadaşlar en zorlandığım yere geldik. Burada çok zorlanıyorum bazenleri. Tek de geçemiyorum yani. Ama dikkatimizi verince geçebiliyoruz arkadaşlar. Olamaz. Öldüm arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. Evet öldük. Ama bu sefer geçeceğiz. Ama biraz zorlanıp geçiyoruz. Evet şuraya da. Şöyle. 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 Yavaş yavaş. Heh. Şuraya da. Olamaz arkadaşlar ya, öldüm. İlk başta tektik ama bir sürü kişi girmeye başladı. Yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar Roblox'u yükleyip bunu oynarken Roblox'u yükleyip benim şu XKJ Su 1 yazan ismi yazarak benimle arkadaş olabilirsiniz arkadaşlar. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız bunları yazıp benimle arkadaş olabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler ama zorunlu olmasın. İsteyenler arkadaşlar. Bu arada 6. seviyeye geldik. Şöyle geçelim. Bu sefer konuşmadan yapacağım. Konuşunca hep ölüyorum.
Evet arkadaşlar, konuşmadan olunca geçtik. 7. seviyeye geldik. Şuradan tırmanalım. Evet, burayı da geçtik. Şurayı şöyle. Evet. Dans. Atladım. Evet, şimdi geçtim. Burayı da geçtim arkadaşlar. Şurayı da geçelim. Olamaz. Düştüm arkadaşlar. Olamaz. Olamaz, olamaz. Arkadaşlar ya, olmuyor. Hiç atlayamıyorum ona. Bir daha deneyeceğim, sonra da son vereceğim. Çok uzamasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like olup abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.